Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü videomuzda P10 puanlarını değerlendireceğiz. Nasıl gelme ihtimali var? Hangi yıla benzeyebilir? Ve bu puanlarda sıralamalar nasıl değişir? Yaklaşık olarak bunları analiz ettik. Çok fazla soru geldi. Aslında şu anda bütün sorular açıklanmadan bunları analiz etmek biraz da çok da kolay değil ama geçmiş yılları değerlendirerek ve soruların zorluk derecelerine göre bir analiz çıkarttık. Ama önce arkadaşlar daha önce çektiğimiz videodan bir açıklama yapayım. Hemen şöyle şunu alayım. Burada şuna dikkat etmenizi istiyorum bakın. Özellikle şu bölümde kaça düşebileceğini yazmamışım. Şurada yazdığım işte 34'e düşebilir net miktar arkadaşlar. Bakın geçmişte 36 net veya 38 net arası 60 getiriyorken bu yıl 34 net 60 getirebilir. Hani düşebileceği miktara kadar burada aslında açıklamıştım. Şu yazmadığım bölümlerde de işte 88 net burada 88 puan getirir yaklaşık olarak söylemişiz. Bu arkadaşlar 3-4 bandında bu soru adeti net miktarı düşecektir. Yani 84-85 nete kadar 88 getirme ihtimali var. Bunları yazmadığımız için bazı arkadaşlarımız hani biraz da sınavın stresiyle sanırım hocam olur mu sınav çok zordu vesaire diye açıklamalar yapmışlar. O yüzden açıklama ihtiyacı hissettim. Arkadaşlar öncelikle şuna dikkat edin. Evet sınav çok zordu. Puanlar oynama yapacaktır. Ama bu oynama 2-3 puan aralığında olacaktır. Asıl oynamalar sıralamalarda olacaktır. Şimdi onu da net bir şekilde açıklayacağız. Hani sıralamalarda oynama nasıl olur ve sıralamalarda yaklaşık %20 civarında oynama olacağını düşünüyorum arkadaşlar. %20 civarında oynama demek zaten puanların hani görünürde 2 veya 3 puan oynasa bile 6-7 puana kadar oynayacağı anlamına gelir bakın o sıralamalarla birlikte. Buna çok dikkat edin. Şimdi P10 puanları hesaplanırken neye göre hesaplanır arkadaşlar? P10 puanlarında GY genel yetenek %30, genel kültür %30, eğitim %40 etkilidir. Biliyorsunuz 17 branş dışındaki diğer öğretmenlikler özellikle hani ön plana çıkan işte bilişim öğretmenliği ya da felsefe öğretmenliği gibi öğretmenliklerde bu puan geçerli. P121 puanı için ise arkadaşlar %15 genel yetenek, %15 genel kültür, %20 eğitim, %50 ÖABT. Bu şu demek arkadaşlar. Bakın sizin önünüzde bir ÖABT sınavı var. Ki bazı arkadaşlarımız EKPSS'nin ertelenmesinden sonra ÖABT de ertelenir mi diye bir telaşa girdi. Arkadaşlar bir kere Çok büyük ihtimal ki sınava 10 gün kalmış, artık yerler açıklanmış vesaire. ÖABT sınavı ertelenmez. Hani EKPSS ile bir değil. EKPSS'de özellikle engelli adayların büyük bir kısmının kronolojik rahatsızlığı olabileceği düşünülerek aslında bir tedbir alındı. Bu anlamda ÖABT'nin ertelenmesi için şu an için bir sebep yok. Hani çok olağanüstü şartlar olması lazım. Son gün ertelenmesi için artık neredeyse son güne gelmişiz. Dolayısıyla bizim %50 etkileyen ÖABT'ye bu 10 günü çok iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Bir dipnot daha arkadaşlar. P121 ile atanacak arkadaşlarımız lütfen P10 puanlarına falan kafalarını takmasınlar. Hani bazıları ısrarla şimdiden işte edebiyatçı arkadaşlardan falan yazan oluyor bana. P10 puanım hocam kaç gelir yaklaşık? P10 puanının arkadaşlar sizin için şu anda bir önemi yok. Hesaplamanın da bir önemi yok. Anlamı da yok. P10 puanı sizi yanıltır. Çünkü P10 puanının hesaplanmasındaki oranlar ile P121'deki oranlar çok çok farklı. Siz ne yapacaksınız? ÖABT alanla ilgili son 10 gün artık ne yapabiliyorsunuz? Koşuyor musunuz? Bir maratondaki gibi son 100 metreye girişte depar mı atıyorsunuz? Ne yapmanız gerekiyorsa onları yapın. Şimdi bir de şuna dikkat edin. Muhtemeldir ki arkadaşlar 2020 P10 puanları 2017 puanlarına yakın, 2019 puanlarının ise 1-1,5 puan kadar üstünde olacaktır. Ancak bakın, ancak 2020 P10 puanları 2019 sıralamalarına %20'ye kadar fark atacaktır. Yani bu ne demek? Üste çıkar. Bakın dikkat edin. Bu ne demek? 2019'da 88 puan alan bir aday 3500. kişi ise muhtemel ki bu 2020'de 88 puan alan kişi 2800'lere kadar düşecektir ki bu 700 kişi yapar arkadaşlar bakın. Yani 500 kişi, 600 kişi ya da 700 kişi sıralamada öne çıkacaktır. Zaten böyle bir şey olduğu zaman siz de otomatikmen hani bunu düşündüğünüzde 5-6 puan gibi 2019'lara göre fark atmış oluyorsunuz. Bu çok önemli bir detay. Şimdi gelin bazı şurada P10 puanları hesaplamaları çıkarttık. Hani en alttan en üste kadar. Bu arada arkadaşlar cevap verebildiğim kadarıyla bunlardan çok farklı netleriniz varsa yoruma bırakırsanız cevap verebildiğim kadarıyla hesaplayıp size yaklaşık olarak şu puanı alabilirsin, şuraya çıkabilir gibi açıklama yapmaya çalışırım. Yorumlara bırakabilirsiniz. Şimdi bakın arkadaşlar, GY, GK ve eğitimde netlerimiz tabi burada yanlış, doğru sayısı vesaire de etkileyecek. Ben hesaplamaları yaparken genelde 8-12 yanlış yaptığını düşünerek adayın hesaplama yaptım ki hani biraz daha doğru puanlara ulaşalım diye. 18 işte 20 Ve eğitimde de 40 net gibi neti olan birinin puanı ortalama 60 civarı olacak. Hani 58-62 arasında değişecektir P10 puanı. Bu maksimum 64'e çıkabilir arkadaşlar. Hani bu biraz daha hani ne diyelim alt düzey netler olarak karşımıza çıkıyor. Yine 20 genel yetenek, 35 genel kültür netleri olan biri 40, 45 ve 50 bandında farklı 3 tane hesaplama yaptık. 40, 45 ve 50 bandında eğitim netleri çıkartırsa 40'ta 68-70 puan alır. Maksimum 72'ye 2 puan fazlasını hesaplayın, çıkabilir bu. 45 eğitim netinde 71-72 puana çıkar. Ve maksimum burada da 73, belki 73,5'a çıkacaktır. 50 eğitimde 72-73. Arkadaşlar bu şu demek aslında, her 5 eğitim neti bu yıl itibariyle düşünüldüğünde bize 1 ila 2 puan arasında fark kazandıracaktır. Yalnız bir şeye dikkat edin. Arkadaşlar özellikle bu yıl genel yetenek netlerinin fazla olması, ortalamanın üstünde mümkün olduğu kadar fazla olması daha yüksek standart sapmadan dolayı muhtemel puan getirecektir. Yani burada %30 hesaplanıyor ama belki standart sapmadan dolayı onun etkisi %35'e bile çıkacaktır. Bakın bu etkiler var. Hani bunlar çok detay bilgiler aslında. O yüzden bu yıl genel yetenek neti ne kadar yüksek olursa o kadar avantajlısınız diyorum. Yine genel yetenekte 30 ve genel kültürde 40 neti olan kişiler 40'tan 70 eğitim bandına kadar böyle netlerini artırırsa arkadaşlar 30-40 genel yetenek genel kültür netlerinde 40 eğitim neti olan biri 73-75 puan. Bu da maksimum 77'ye çıkacaktır. Ancak bu arttıkça her 5 puanda bir yaklaşık 1 ila 2 puan bandında bir artış olacak. Bakın 1 ila 2 puan bandında ve 60 ve üstüne çıktığınız zaman ciddi şekilde fark atacaksınız. 80'lerin ortalarına geleceksiniz. Mesela 70 eğitim neti olan biri 85-86 puanı rahatlıkla görebilecektir. Bu da maksimum 88'e çıkabilecektir. Yine arkadaşlar genel yetenek genel kültür netleri işte 35-35 böyle beşer beşer arttığında genel yetenek özellikle genel yetenek daha ciddi bir fark getirecektir. Genel yetenekte işte genel kültürde 5 net 1 puan getiriyorsa genel yetenekte 5 net 1,5 puan getirebilecektir ki o yarım puan, bazılarınız bu puanları küçümseyebilir ama 5 net için bu puan hiç de küçümsenebilecek bir net değil arkadaşlar. Sıralamada ciddi fark sağlar. Arkadaşlar ortalama bakın iyi Netlerin iyi denilebilmesi için genel yetenek, genel kültür ve eğitim netlerinin toplamı 110 ve üstünde olursa ciddi şekilde 80 puanları geçeceksiniz. Diyelim ki genel yetenek 40, genel kültür 40, eğitimde de 60 net yaptınız. Bu size 85-87 ki maksimum 88-88,5'a kadar çıkabilecektir bu puan. Ciddi bir puan getirecek. Yine 40 genel yetenek, 40 genel, 45 genel kültür ve 60 eğitim neti de 2 puan daha ekstra getirecektir. 89'a kadar çıkacaktır. Bu da maksimum 91'e kadar yükselecektir. Ama özellikle söylediğimiz arkadaşlar, bakın şuradaki sıralamaya çok dikkat edin. Sıralamada %20 gibi bir oynama olacaktır ki bu da ciddi bir fark getirir. Sevgili arkadaşlar, bizim bütün bu değerlendirmelerimiz sizin sorularınıza cevap verebilmek adına bir analiz niteliği taşır ve yaklaşık değerlendirmelerdir. Ve bazı arkadaşlarımız hani biz bu değerlendirmeleri yaparken olur mu hocam işte sınav çok zordu, aşırı zordu. Dolayısıyla çok ciddi oynamalar olur gibi yorumlar yapıyor. Hani 10 puan oynama olur, 15 puan oynama olur diyen var. Hatta arkadaşlar bazı yorumlarda 70 genel yetenek, genel kültür netinin 90 eğitim, daha doğrusu 90 P3 puanı getireceğini iddia edenler var ki arkadaşlar bu çok da mümkün olmayan hesaplama bandında bir durumdur arkadaşlar. Bunlar ancak orta öğretim ve ön lisans sınavlarında böyle hani hesaplamaya göre işte orta öğretimde 70 net, 72 net, 73 net 90 getirebilir. Ama lisansta bu pek mümkün değil. O yüzden hani puanların çok oynayacağını değil, puanların 2-3 puan bandında oynayacağını ama sıralamaların burada da bahsettiğimiz gibi %20'ye kadar farklı olabileceğini düşünün. Hoş kalın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.